Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Angela oynayacağım. İyi seyirler. Şuradan hani talkingler artık hepsini oynadığımızda hepsi bitecek. Artık yani <laughs> çocuklar güzel. Arkadaşlar videolarım bu uygulamalarla ediyorum. Ses kaydedici hariç. Şununla da yapıyorum aslında. Evet arkadaşlar, yani Ibis Paint <laughs> Ibis Paint X ile şimdi Angela'mıza başlayalım. Şu an arkadaşlar tabletime format atmışlar bir kere tamirciler. Ben de şöyle bir hikayeydi ama arkadaşlar. Yavru bir kedim vardı. O vardı arkadaşlar, çok güzel. Durun arkadaşlar. Çok güzel vardı arkadaşlar, ne güzel. Ama onu öldürdüler yani format attılar. Ben de yenisini indirdim. Bakalım. Şu an 26 yaşında. Şu arkadaşlar şu an reklam çıkarsa diye özür dilerim. Siz bundan emin misiniz? Bunun gözünde kamera mı var arkadaşlar? Hepsi yalan olabilir belki. Ya da para kazanmak için öyle yapıyorsunuzdur. Yani karantinada çok sıkılıyorum yani. Günler sıkıcı. Biraz kavgalar var yani. Böyle çok sıkıcı günler. Bu arada gece 3'te oynarsanız yani korku varmış. Bu gerçek mi arkadaşlar? Bölümünü çekmeyeceğim çünkü çocuklar içinim ben. Oo, hemen doydu. Yiyecek misin? <laughs> Çok mu? Dans edecek birazdan. Arkadaşlar şimdi konuşmayacağım. Hadi şimdi oynayalım.
Bu şarkı çok güzel. Emek var, emek. Arkadaşlar şimdi emek vereceğim. Emek var, emek. Emek var, emek, emek. Emek var, emek. Emek var, emek. Aa. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Good night.